Efendim, Azerbaycan'a siparişimiz hazırlandı. Şimdi kargoya çıkışı yapılacak. Göndermeden önce sizlere de göstermek istedim. Şehrazat serisinden 4 adet değil mi Mücahit?
Evet, 4 adet.
4 adet siparişi var. Yerde açık olan arkadaşlar 160'a 230 ölçüde. Şimdi Mücahit açmış olduğun 80'e 300 ölçüde değil mi? Yakın dokusunu da göstereceğim şimdi bu halının, bayılacaksınız. Kampanyada şimdi açmış olduğum 77'ye 235 ölçüde. Evet, bu tarafı parlıyor bak, buradan farkı anlıyorsunuz. Şimdi yakın dokuyu göstereceğim. Şimdi açmış olduğum 100'e 200 ölçüde. Şimdi şu parlak olanın bir yönünü değiştirebilir misiniz arkadaşlar? Toplam fiyatını da paylaşacağım. Şehrazat serisi kampanyalı metrekaresi 1100 TL yerine sadece sizlere 750 TL'ye geliyor ve tüm dünyaya online satışımız var. Şimdi Azerbaycan kargosunu hazırlayacağız biz. Şöyle yakın dokusunu gösteriyorum. Bambu saten, parlaklığı net bir şekilde görebiliyorsunuz ışığa göre. Altında yine kaydırmaz tabanı var. Arkadaşlar siz paketini yapın. Şimdi fiyatlarını paylaşıyorum. Mücahit'in elindeki 77'ye 235 1410 TL. Onun yanındaki 100'e 200 arkadaşlar. Eni daha geniş olan fiyatı 1500 TL. En alttaki şu uzun yolluğumuz 80'e 300 ölçüde. Onun fiyatı 1800 TL ve 4 metrekaresi 2760 TL. Toplam 7470 TL. Türkiye içerisinde sipariş verdiğinizde sadece 7470 TL oluyor ödemeniz ama bu takipçimiz Azerbaycan'a kargo ile istediği için artı kargo bedeli eklendi. Tüm dünyaya online satışımız var. Keyifli alışverişler diliyorum. Hoşçakalın.